Merhabalar. Ee, iğne oyasına sıfırdan başlanarak e, nasıl e, iğne oyası yapılır? Hangi malzemeler gereklidir? E, bunları bütün bilinen bilinmeyen teknikleriyle beraber e, sizlere e, göstermek, tarif etmek, naçizane bildiğim kadarıyla öğretmek için açmış olduğum bu kanala hoş geldiniz. Şimdi iğne oyası e, bir ip aslında bir iğne ve bir makas yeterli olabiliyor. Bunun için bundan bir şeyler yapılabilir. Ama e, bunun teknikleri var. Yani daha ileri, ileri derecede daha güzel yapabilmek için mesela ben buraya iki iğne koymuşum. Benim için iğnelerin e, markası e, ya da hani yani isim, değişik isimlerle isimlendiriliyor ama çok büyük bir önemi yok. Ama bunu farklı bir yer yerinde, bunu farklı bir işlemi yaparken kullandığımız için bunları size tarif edeceğim. Bu arada iğne oyası ipek, ibrişim dediğimiz e, bu iple, polyester iple, e, diğer bir polyester iple, suni iple, normal e, sağlam güçlü her iplikle yapılabilir. Şimdi e, ben size bu iğneyi bu iğneyi zürafa çekerken kumaşı delmemesi, deforme etmemesi için zürafa çekerken kullanıyorum. Bazı ince detaylarda kullanıyorum. Bu ucu küt ve arkası biraz daha geniş olan iğnemi e, birkaç kat ip takabilecek olduğum aralarda e, file kısımlarında daha rahat kullanabiliyorum. Çünkü bazı e, modellerde ip, e, iplerimizi fazla takmamız gerekebiliyor. Düğümü gizlememiz e, açısından. Şimdi ben e, şöyle diyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Zürafamıza başlayalım. Şimdi önce bir kumaş alıyorum elime, herhangi bir kumaş. E, yani bu yazma olabilir. Bu e, şifon olabilir, ipek olabilir. Her türlü kumaşa iğne oyası yapılabilir. Sadece kullanım amacına göre değişir. Mesela kıyafet kollarına bile, yaka kısımlarına bile biliyorsunuz bazı yörelerde yapılabiliyor. Şimdi biz başörtü yapmak amacıyla bu e, krep şifonumuzu aldık. Şuradan e, ilk önce başlarken her ne olursa olsun bir iplerini temizlemek gerekiyor. Ama çok fazla da bu ince detaylara takılmaya gerek yok. Bunları biz zaten kıvırırken kumaşın kenarını e, saklıyoruz.
Bu arada e, ilerleyen zamanlarda düğüm saklama teknikleri, şunu şu şekilde şöyle büküyorum. Bunu büktüm, elimi aldım. İğnemi alıyorum. Şimdi bakın şuradan biraz şu kısmın zürafası geldiği zaman, yapıldığı zaman e, kıvrılmaya müsait olsun diye azıcık bir milim kenarından iğnemi takıyorum. İp üstünde kalıyor. İp üzerinde kalacak şekilde bunu takıyorum ve tek düğüm olarak çalışıyorum ben. Şimdi ben size şimdi bunu buradan bakın böyle değil, böyle de değil, böyle yukarıya doğru bunu düğümlüyorum. Şimdi buradan e, bu ilk başlarda belki biraz e, mesafe uzun olabilir ama sonra sonra toparlayacaksınız eminim. Buraya bir tane daha atıyorum mesafeyi ayarlayarak. Bakın az bir, bir milim. İlk başta böyle yapın. Sonra sıklığını, e, mesafesini siz ayarlayacaksınız zaten. O göz istiyor onu zaten. Ya da hmm, nasıl hani bir tarif yaparken diyorsunuz ya, ah bu şu ister, bu bu ister. Aynı şekilde mesela e, bir hani yemek yaparken de olsun. Mesela bunun tuzu az olmuş, bunun işte biberi biraz fazla olmuş gibi deniyor ya. Aynı o şekilde bunun da ah bu mesafe uzun oldu, bu mesafe kısa oldu diyebilirsiniz. İster sık yaparsınız, ister bazı modellere göre seyrek yaparsınız. Ben şu anda ilk öğrenenler için normal şekilde size burada zürafamı başladım. Şimdi bunu bakın ben şu elimi şöyle tutarım ve bu sağ elimle beraber bunu bu şekilde büküyorum. Bunu büktüğüm zaman şuradaki kumaşın doku çizgisini göz önüne alıyorum. Çünkü düzgün olması için bunu yapmam gerekli. Ee, yoksa dalgalı, e, yamuk bir örtü çıkar ortaya. Bunu bu parmağımla gerdirip buradan iğne ucuyla beraber ufak tefek e, engellerimizi aşabiliriz. Bu şekilde bakın bu şekilde şuradan iğnemi düz tutuyorum. Alttaki ip üzerine geliyor. Alttakini üstüne atıyorum.
Ve bunu devam ettiriyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Ee, bazı arkadaşlarımız çift düğüm, bir buçuk düğüm de çalışılabiliyor. Evet, e, şimdi yapılan işin e, modeline göre, durumuna göre, yerine göre bunu ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim. Çift düğüm, tek düğüm e, ya da işte e, iki düğüm çalışabiliyoruz. Şimdi şu tek düğüm benim yaptığım. Bu güzel düğümü eğer böyle yukarıya doğru güzel e, oturturursanız, kilitlerseniz bu düğüm yeterli olabiliyor. Ama şu, şu bir, iki. Bu çift düğüm. Bakın. Bu çift düğüm. Eğer ipiniz biraz daha çözülmeye müsaitse bu iki düğümü atabilirsiniz. Veya benim gibi başlangıç ve bitiş noktalarında da kullanabilirsiniz. Ama asla iki düğüm köşe dönmelerde e, ya da motif yapımının e, eksiltilen yerlerinde iki düğüm yapılmaz. Bu iki düğüm şu, bu da soldan, bu da bir buçuk düğüm. Bu da bir buçuk düğüm. Bakın. Bir buçuk. Sağdan iki kere dolamak bir, soldan bir buçuk oluyor zaten, çünkü yarısını bu tarafta tutmuş oluyoruz. Şimdi bu şekilde bakın. Yani arzuya göre ha bir iki bir zürafa çekerken elinize güveniyorsanız, düğüm güzel kilitleniyorsa asla bence bir buçuk ya da iki düğüme gerek yok. Bu şekilde tek düğüm yeterli oluyor. Şimdi ben size bir de e, düğüm e, şey pardon ip eklemeyi göstermek istiyorum. Şunu şuradan alalım. Şimdi ipimiz bitti diyelim. <clears throat> Bakın ipimiz bitti sayalım şu anda. İpimizin son kalan kısmıyla şuradan yukarıdan şöyle bir giriş yapıyoruz. Kumaşın altından değil. Kıvırdığımız yerin içinden ve bunu çıkarıyoruz.
Şimdi bunu bir miktar uzunlukta, zaten muhtemelen burada iğne var farz edelim ve keselim. Şimdi bunu kestik. Evet. Şimdi bu ipimi alıyorum. Yeni taktığım ipimi. Tekrar kumaşın tersine çıkarmadan şuradan alıyorum. Bu şekilde yapmalıyım. Tekrar kumaşın tersinde hiçbir e, ip yok. Şimdi bakın, bunu kıvırdığım yerin içine gizliyorum. Kıvırdığım yerin içine gizliyorum. Bu şekilde iğnenin ucuyla da yardım alabilirsiniz. Ben yavaş yapıyorum ki iyice anlaşılsın diye. Sonra bu ip solda kalacak şekilde düğümümü normal atıyorum ve işime devam ediyorum. Şimdi bu e, bükerken ya da işlem yapılırken, iş işlerken e, parmak ucunda yapan arkadaşlar da var. Ama benim size tavsiyem şu şekilde tutmanızdır. Bu şekilde hem e, kumaşın kenarı ya da yaptığınız iş daha düzgün olacaktır. Hem de daha fazla mesafe yapılacaktır. Yani şu şekilde tutarsanız mesela şu şekilde tutup işleyebilir, işlerseniz her düğümde elinizde kumaşı yerleştirmeniz gerekecektir. Ama şunu şu elinizin içine alıp şuradan bükerek ve biraz evvel başta dediğim gibi kumaşın çizgi, e, dokuma çizgisini takip ederek elinize yerleştirip arkadan da bu orta parmağınızla destek vererek tuttuğunuz zaman burada işlem yapabilecek olduğunuz bayağı uzun bir alan kalıyor. Bu rahatlığı da var. Ha, yapabilirseniz, yapamazsanız bunlar çok şart değil. Ben size sadece e, teknik olarak, yani kolaylaştırıcı olarak göstermek istiyorum. Evet. Şimdi biz düğüm attığımız yere bir bakalım. Belli olmuş mu? Bakın, hiçbir düğüm emaresi yok.
Gördüğünüz üzere bugün zürafa nasıl başlanır, iğne oyasındaki malzemeler, sıfırdan başlayanlar için ee, bildiğimiz kadarıyla sizlere öğretmek istedim. Bu arada ben kırk üç kırk dört senedir iğne oyası yapmış, eski ustalardan öğrenmiş ve birçok kişiye de naçizane öğreterek bundan güzel kazançlar elde etmesine sebep olmuş bir arkadaşınızım. Ee, size de iğne oyasına yeni başlayanlar için ne yapılması gerek, nasıl başlanır? Çok kolay, zevkli ve emin olun öğrendiğinizde vazgeçemeyecek olduğunuz bir sanattır. İnce bir sanattır. İlerleyen zamanlarda tekrar sizinle beraber, e, diğer teknikleri göstererek küçük modeller başlarız. Ve veya arzu ettiğiniz, e, herhangi bir durum varsa da yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Memnun olurum. E, şimdilik bu kadar diyelim. E, bir süre sonra, bir süre sonra da sadece ip ve iğne ile çalışmayı, yani file işini, dolgu işini göstermeyi düşünüyorum. İnşallah orada da hep beraber muvaffak oluruz. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi, iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum.